Çocuklar, sürprizler geldi. Bakın size yeni sürprizler getirdim. Şimdi gelin bakalım. Çocuklar, bu sürprizlerin içinde çok güzel çikolatalı harika bisküviler varmış. Üzerinde hayvan resimleri falan var. Bakalım mı? İçinde oyun çıkıyormuş. Nasıl şeyler çıkacak bakalım. Elinizde tabaklarınız da var. Tek tek oraya koyacağız. Üstünde hangi hayvanlar var? Önce onları sayacağız, tamam mı? Aferin bakalım. Hadi bakalım. Bu senin Masal. Emirhan, bu da senin aşkın.
Azali mi?
Aç bakalım ne, nasıl hayvanlar çıkacakmış.
Nasıl?
Sen de aç.
Bana
Aferin. Aç aşkım.
Aa! Beğendim olmadım sonra.
Bu daha farklı. Bu daha farklı. Yavaş aç ama bak içindeki haritasını bozarsın. Açtın mı? Tamam mı?
Yani az.
Evet. Ay ne güzel. Üstünde bak tavşan var, fil var, yengeç, balık, yunus, kaplumbağa, ahtapot var.
Ana asana. Az. Ana az. Balık da ana az.
Açacağız bakalım. Dur abi de açsın. Abi açtın mı sen de? Dur hayır. Ben açacağım şimdi, vereceğim size.
Bana asalım ben.
Bekle. Yavaş açman gerekiyor.
Az.
İkinizinkini de teker teker açacağım. Şimdi bekliyorsunuz beni, tamam mı?
Ben iki bana daha
Evet, açtık. Bekle şimdi Masal.
Evet.
Getir ben de açayım. Emirhancığım seninkini de açalım aşkım.
Benim gitti.
Evet, seninkini de açtık. Al bakalım.
Kimi de var da
Şimdi tek tek bakın şimdi. Beni dinleyin. Beni dinle. Masal beni dinle. Tek tek içindeki hayvanları size soracağım. O şekilde tabaklarımıza koyacağız, tamam mı?
Tamam.
Emirhan seninkini de, tamam mı aşkım? Önce kardeşe yapacağız, sonra sana yapacağız, sonra afiyetle yiyeceksiniz. Anlaştık mı?
Bakalım mı?
Dur aşkım, dur. Masal bak.
Ne?
Bunda bir tane bir uçan bir şey var. Bu uçan şeyin adı ne?
Hey, kuş, kuş.
Evet, bir tane kuş koyduk. Aa, burada da var bak. Ben ne demiştim? Bunu gerçi bilmezsiniz.
Kaplumbağa.
Hayır, bunu ben söyleyeyim size. Bu ahtapot.
O ahtapot.
Evet, ahtapot.
Ahtapot. Ben bilirim işte.
Evet.
Ben ahtapot dedim.
Kaplumbağa buradaymış ama kırılmış.
Hmm.
Bak kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Evet.
Ana biz
Ay bu ne? Bunu siz biliyorsunuz.
kelebek.
Evet.
Kelebek.
Evet, koy bakalım. Bak burada bir tane daha çıktı.
Kelebek. Kelebek.
Evet.
Kelebek. Aa, Aslında kelebek çıkar.
Tamam. Peki bu ne Masal?
O da koku.
Hayır.
Koku.
Denizin içinde yüzer. Ne o?
Güzel. Ne?
Ne? De evet balık.
Balık. Balık.
Evet, aferin.
Elim bir soru.
Aa, bir tane daha bak havada uçan.
Evet. O.
Neydi adı?
O da. O. O.
Kuş.
Ku.
Evet.
Ku.
Şimdi sıra abimizde. Emirhancığım şimdi sıra sende. Kardeş yemeye başladı bile. Afiyet olsun Masal.
Çok güzel.
Evet. Bence de yani çok güzel görünüyor.
Bak da yiyelim bunu.
Tabii ye. Çok mu beğendin?
Ben bunu, bunu da ben mi yiyeceğim?
Afiyet olsun. Şimdi sen ne yapacağız bakalım? Sen bilebilecek misin hayvanları? Ondan sonra afiyetle sen diyeceksin Emirhan Bey. Hadi bakalım başlayalım. Evet şimdi açtık.
Ha.
Aa Emirhan çok güzel. Sence o ne?
Bomba.
Havada uçuyorlar ya.
Hey, kuş.
Evet aferin, bir tane koyuyoruz.
Kuş. Kuş anne. Ama onlar daha.
Bakalım burada. Aa bu ne?
Bu bulut.
Hayır.
Bir, bir seni.
Evet.
Ben, ben benim yıldızım yıldız.
Yıldız. Evet.
Benim yıldızım yandı. Bana
Oo, bunu biraz zor biliriz ama aslında bilebilirsin.
Ay benim yıldızım yandı.
Bunun ismi ne sence?
Anne.
Atlara benziyor, çizgili.
Anne. Hey. Benim. Anne benim.
Heh, evet, zürafa.
Yıldızım yandı.
Aferin.
Benim yıldızım yandı.
Seninki de içinde aşkım. Sen de ara bul. O zürafaydı, evet. Şimdi bir tane daha çıkarıyorum. Bakalım. Önce ben bakayım. Aa, bu da güzel. Sence bu ne Emirhan?
Onun adı da da var.
Evet, aferin. Onu da koyuyoruz. Bakalım başka başka.
Bu kostaki gibi.
Roblox'taki gibi mi?
Evet.
Hmm. Aa, burada bir şey var bak. Az önce ilk çıkandı.
Kuş.
Evet, aferin. Evet, bir tane daha çıktı.
Kuş mu?
Denizlerde olur. Sence ne?
O
Sence ne? Denizlerde yüzer. Suda yüzer.
balık.
Evet. Aa, bak sizin çok beğendiğiniz bir şey bu. Kardeşle birlikte. Ne bu?
Onun adı da kelebek.
Evet, kelebek.
Bulamadım yıldızımı. Ben göbeğimi buldum. Bakayım mı göbeğime?
Oo, burada bir şey çık. Bak bu o kadar bozulmamış Emirhan. Sence bu ne?
O da onun adını bilmiyorum.
K.
K.
Konuşun.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Ha, bilmiyor musun sen kaplumbağaları biliyordun Emirhan.
Kaplumbağa.
Bunu da koydum. Bakalım bu ne? Ay, bu birazcık zor olabilir.
Hı.
Sadece tahmin yürüt o zaman, tamam mı? Sence bu ne Emirhan? Hı? Oraya bakmana gerek yok.
O Ali mi? Manda bir Ali geldi. Ali o.
O arı, evet aşkım.
O
O arı.
o o ne ki?
Ben bunu kirpiye benzettim. Bu biraz bir şeye benzemiyor.
Hı.
Koyalım bunu. Masalcım dur. Aa bak bu ne? Çizgili ata ne diyorduk?
Hey.
Beyaz çizgileri oluyor, siyah çizgileri oluyor.
Evet. Evet.
Ne o?
O YouTube'a.
Ha? Evet, zürafa. Aferin. Emirhancığım artık sen de yiyebilirsin.
Hı.
Hepsini sen de bildiğin hayvanları tanıyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi afiyet olsun. Bay bay yapın.
Bye bye.